Raşit Bey, Ayhan Bey'le hiçbir bağlantısı yok mu Ayhan Barışıcı'yla?
Var tabii. Ayhan şöyle var.
Var mı?
Yani rahmetli Fethi abinin yeğenidir. Yani aynı aile kökü soyad Barışıcı ama benle çok yakınlığı yok. Ama ben her zaman yeğenim derim Ayhan'a mesela.
Ha, var yine. Var.
Tabii, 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 tabii.
Okey, tamam. Öncelikle hayırlı olsun.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bursaspor için artık son dönemeç.
Evet.
Sizler de bugün imza toplamaya başladınız.
Evet.
Herhalde 100 imzayı doğrultursunuz diye düşünüyorum.
İnşallah güzel bir ilgi var arkadaşlardan, üyelerden.
Öncelikle Bursaspor camiasında kendinizi tanıtmanızı istiyorum.
Tabii Raşit Barışıcı olarak zaten Bursa'da doğmuş büyümüş bir insanım. Daha önce de bahsetmiştim. Bursa'da özellikle spor hayatının içinde Bursa Otomobil Sporları Kulübü Bossek Derneği'nin başkanlığını yaklaşık 10 sene yaptım. Emniyet Spor'da görev yaptım. Emniyet Spor'da başkan yardımcılığı yaptım. Türkiye Otomobil Sporları Federasyonu'nda as başkanlık yaptım. Türkiye'ye Formula'nın gelmesinde büyük etkimiz oldu. O bizim için çok güzel bir hatıradır. Bunun haricinde siyasi hayat içerisinde Bursa Anavatan Partisi'nde rahmetli Mehmet Gedik zamanında o dönemde 2 dönem il sekreterliği yaptım. Ve bunların hepsinde adı Bursa ise içinde olmaktan büyük zevk aldım. Başka da bir şey yok yani spor hayatının içinde bu şekilde. Ha bir de Bursaspor'da tabii 2 dönem yöneticilik yaptım. Rahmetli Özselek zamanında, bir de Cinoğlu döneminde. Başka bir şey yok yani.
Yönetici anlamında iyi bir CV'ye sahipsiniz belli ki.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Zannediyorum Melik Ramisoğlu'yla bir yol yürüyeceksiniz.
Evet, evet, evet.
Bu konuyu biraz camiaya açar mısınız?
Tabii ki. Şöyle arkadaşlar beni Bursaspor'la ilgili yeni bir oluşum olduğunda bir toplantıya davet ettiler. Bir haftalık bir süreç bu. Bu bir haftalık süreçte benim böyle bir adaylığım da söz konusu değildi. O toplantılar sırasında Melik Bey'le de tanıştık. Melik Bey üye olduğunu ama tüzük itibariyle başkan olamayacağını söyledi. Öncelikle Melik Bey'i bir dinledik. Taahhütlerinin ne olduğunu öğrendik. Daha önce Bursa ile ilgili yapmış olduğu çalışmaları anlattı. Bursaspor'un borçlarına hakim olduğunu gördük o çalışmalar neticesinde. Arkadaşlarla birlikte Melik Bey'e güvenerek birlikte bir hareket içinde olabileceğimizi düşündük. O arada bu konuşmalar sırasında arkadaşlar da benden rica ettiler. Raşit abi, Melik Bey başkan olamıyor ama bu konuda bizim liderliğimizi üstlenir misin diye. Adı liderlik değil ama belki Bursaspor'da bir abilik adına Melik Bey'in yanında yer almak için arkadaşlarla birlikte yola çıktık.
Tabii mali tablo çok ciddi sıkıntıda.
Doğru.
1.25 yani milyar TL gibi bir borç var.
Evet. Evet.
Bunun altından şu andaki mevcut yönetim de kalkamadı.
Doğru.
Yani hem de Büyükşehir Belediyesi'nin çok yoğun bir desteğine rağmen bu borçtan kalkılmıyor.
Evet.
Melik Bey size nasıl bir teminat verdi ve siz de Bu noktada güven tazeledi size?
Şimdi şöyle, zaten onu Melik Bey tahmin ediyorum, biz de kendisinden rica ettik. Çünkü sizin sorduğunuz her soruyu Melik Bey'e biz de soruyoruz. Çünkü bir sorumluluk karşısındayız. Yani Bursa'ya, Bursaspor'a ve Bursa halkına karşı ben dahil 12 yönetici Melik Bey haricinde bir söz vereceğiz. Yani Bursaspor'u yönetme sözü vereceğiz. Bu da tabii hepimiz için büyük bir sorumluluk. Melik Bey bu açıklamayı yarın tahmin ediyorum kendisi veya Cuma günü yapacaktır. Ama bize söylediği şu, ilk başta Bursaspor'un ilk bir ay içerisinde zaten ödenmesi gereken oldukça iyi, büyükçe bir borcu var. Onu kapatacağını, artı bir teminat mektubu veya banka bloke çekiyle bunu kamuoyuna açıklayacağını beyan etti. Hatta bunu dün akşamki ön bir yönetim çalışması toplantısında beyan etti. Şimdi bugün de İstanbul'da kendisi, aslında burada olacaktı, çok ani bir işi çıktı. Tahmin ediyorum yarın öbür gün sizleri rahatlatıcı böyle bir açıklama yapacaktır. Öyle bir açıklamayı ben de bekliyorum. Bir an önce inşallah yapar.
Camia da tabii ki sabırsızlıkla bekliyor.
Aynen.
Bir kurtuluş yolu gözlüyor.
İnşallah.
Melik Bey de aslında pek tanınmıyor spor camiasında.
Evet. Evet.
Kendisinin de bunu tanıtması da önemli.
Evet.
Bursaspor sizin özetle tabii ki bu görevi üstlenmenizde büyük bir söz konusu da diyelim. Bursaspor kurtulacak mı buradan?
Ya şimdi şöyle, yapmış olduğumuz finans hesabıyla en azından Bursaspor'u gerçekten bir miktar rahatlatacak çalışmalar olacağına inanıyorum. Yani çünkü sadece Melik Bey değil, dün akşam yaptığımız toplantıda yönetimde olmak isteyen bazı arkadaşlar da bazı katılımlar içinde olacağını söylediler. Kaldı ki şu iki gün içerisinde enteresan güzel gelişmeler oldu. Yoğun bir ilgi var. Hatta yönetime girmek isteyen yeni arkadaşlar oluşmaya başladı. Bu çok sevindirici bir şey Bursaspor adına. Eğer bunu da sağlarsak, yani belli bir dönem içerisinde Bursaspor'u en azından düşünebilecek, plan yapabilecek, o panik halinden kurtaracak bir duruma getirebiliriz diye düşünüyorum.
Şehrin dinamikleri dediğimiz isimler var. Büyükşehir Belediyesi, valiler, bu konuda bir görüşmeniz oldu.
Hı hı, hı. Ya şöyle, sağ olsun dün akşam bizim yemeğimizden sonra aynı oteldeymiş toplantısı. Büyükşehir Belediye Başkanımız Ali Nur Bey'i kapıdan çıkarken gördüm. Kendisine ulaşmak istiyordum zaten birkaç gündür. O da çok yoğundu. O arada Ali Nur Bey'e çok teşekkür ettim. Yani bugüne kadar Bursaspor'a gerçekten yapmış olduğu destekler şu arada bugüne gelmesi için. Ömer Bey'e ayrıca teşekkür ettim bugün. Hatta Ömer Bey'i ziyaret etmek istiyorum. Yani şu anda sorunları en çok yaşayan insanlardan biri o. Dediğim gibi belediyeye çok teşekkür ediyoruz. Hatta dün akşam başkanımızın eğer bu yola çıkar Bu ilgiyi, bu desteği alırsak ve seçilirsek lütfen belediyenin yine her bakımdan maddi manevi imkanları kadar desteğine ihtiyacımız olduğunu rica ettim. Hatta izin istedim. Başkanım bir yola çıkıyoruz, bize destek olun dedim. Sağ olsun kendisi çok sıcak davrandı. İnşallah birlikte yine, yani adı Bursaspor'sa, Bursa ise Bursa'daki tüm kurumlardan destek alacağımıza inanıyorum.
Aynen öyle. Bursaspor camiasını heyecanlandıracak bir proje söz konusu. Mesela Bursaspor'un kalıcı gelir konusunda çok büyük sıkıntısı var. Sadece belki bir örnek olabilir bu. Bursaspor camiasını heyecanlandıracak veya söylemeyebiliriz ama böyle bir proje var mı?
Var. Yani bir Melik Bey'in bu konuda bir projesi var. Hatta yurt dışından konuştuğu, proje halinde olan ama gerçekleşebilecek ciddi bir takım girişimleri var. Bir de yani enteresan fikirler gelmeye başladı Bursaspor'la ilgili. Bu da başarıyla gelecek. Yani Bursa şu anda herkesin küskün olduğu bir dönemi geçiriyor. Taraftar küskün, ezik, sanayici küskün. Her kurum Bursaspor'a şöyle bir korkuyla bakar durumda. Eğer bu korkuyu aşabilirsek, insanların güvenini sağlayabilirsek, tahmin ediyorum ki Bursa'da 3 milyon insan yaşıyor. 3 milyon Bursaspor sevdalısıdır bu. İnşallah onların desteğini tek tek alacağız.
Devamlı mali konudan bahsettik aslında. Sportif anlamda da bir durum söz konusu mu?
Evet.
Tabii ki teknik direktör belirsizliği söz konusu.
Tabii ki. Hı hı.
Sözleşmesi biten futbolcular söz konusu.
Hı hı, hı hı.
Şu anda mevcut futbolculara gelen teklifler var. Bunlarla alakalı yani sportif anlamdaki düşünceniz nedir?
Şimdi sportif anlamda ilk başta tabii tahta konusu var. Bu konuyu gündeme getirdik toplantılarda. Tahtanın Ocak'ta açılabileceğini ama yine çok kısa bir dönem içerisinde Bursaspor'un önceden transfer hazırlığını yaparak takımı güçlendirerek, çünkü her an tahtamız tekrar tabii teknik direktör ama o konuda şunu söyleyeyim.
Orada da teknik direktör devreye girecek ve onun kafanızda bir isim var mı?
Bence Bursaspor'da göreve gelen her arkadaş önce kendi görevini yapacak. Yani sportif direktör çalışacak, sporcuyla konuşacak, teknik direktörle konuşacak. Yönetim kendi içerisinde belki belli isimleri belirleyecek. Buna ben karar veremem. Hep beraber oturacağız. Bursaspor'un için en iyisi hangisi ise onu yapacağız. Ama şunu söylemek istiyorum. İnşallah bunları yaparsak sporcu arkadaşlarımız da rahat edecek. Teknik direktörümüz de iyi bir ortamda çalışacak. Taraftarımız da güzel maçlar seyredecek diye düşünüyorum.
Raşit Bey çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sağ olun.
Başarılar dileriz.
Amin. Hepimize inşallah. Sağ olun.
Evet, yaklaşan genel kurul öncesi yeni başkan adayının açıklamalarını dinlediniz. Neler düşünüyorsunuz?
Ya yani öncelikle bu konuşmayı yaptığımız için size de teşekkür ediyorum. Şöyle de bir sıkıntımız var.
Yani şu an ortada gözüken sahipsiz bir Bursaspor. Yalnız bırakılan bir Bursaspor. İşte kayyum gelecek mi, gelmeyecek mi diye konuştuğumuz bir Bursaspor. Tabii ki biz de üzülüyoruz. Yani sonuçta evet biz bu takıma belki cebimizden bir şey vermedik ama yani bizi tanıyanlar, işte bizi bilenler ömrümüzden verdik, hayatımızdan verdik, dükkanımızı kapattık, maça gittik. Her şeyimiz Bursaspor'du. Biz çocuğumuzu bile ilk beşikten aldığımızda Bursaspor'a sardık. Yani şimdi burada bizi seyreden arkadaşlar yani akıllarından bir şey geçer geçmez. Herkesin kendi özgür iradesidir. Herkesin kendi özgür düşüncesidir. Ama Bursaspor'da sahipsiz değildir. Yani çıkan bütün başkan adaylarına keşke 3 imzam olsa da hepsine verse. Ne demek yani koskoca bir şehir. 3 milyonluk, 3,5 milyonluk bir şehir. Sanayiden bahsediyorsun. Tofaş'ın burada, Renault'un burada, BTSO'nun gelirini biliyorsun. Ama koskoca bir Bursaspor, şampiyon apoleti takmış bir Bursaspor. Yani şu gördüğünüz mekanda rahmetli yazıcı kalp krizi geçirdi. Biliyorsunuz değil mi? Yani siz de bir Bursalısınız. Ben seni de tanıyorum. Arkadaşları da tanıyorum. Ya bizim başkanımızı biz burada kaybettik. Öyle diyelim yani. Biz o günleri yaşayanlardan biriyim ben yani. Şimdi geldiğimiz noktaya bakıyorsun. Yani belirli bir şeylerin eline alınmış bir Bursaspor. Yani Bursaspor'un belediyeyle ne alakası olabilir ki? Herkes işini yapacak. Ben vatandaşım. Ben vatandaşlık görevimi yapacağım. Vergimi ödeyeceğim. Oyumu kullanacağım. Etrafı rahatsız etmeyeceğim. Ya bu da Bursaspor arkadaşlar ya. Ben buradan büyüklerime de sesleniyorum. Yani bu kulübün bu halde olmasının sorumlusu bizsek %80'de sizsiniz arkadaşım. Forma yaptınız aldık. Forma 10 günde bir kere yıkıyorsun bozuluyor. Koskoca tekstil şehrinde sen forma yapamıyorsun ya. Ürün yapıyorsun. Ya ürünlerin kalitesiz, insanlar ürün almıyor. Kaliteli yap ya. Seni bunun engelleyen nedir? Biz Recep Bölükbaşı'nı onaylamadık. Kongreden geçirmedik. Biz daha önceki yönetimi de kongreden geçirmedik arkadaşlar.
İbrahim Bey.
İbra edilmedi bu yönetimler. Bu yönetimleri Türkiye Cumhuriyeti Devleti onayladı. Biz onaylamadık. Bizim devletin haricinde bildiğimiz bir şey yok. Ama şunu bilsinler ki biz onaylamadık. Çünkü dışarıdan bize de geliyor. Şunlar takımın başını yedi, bunlar takımın başı. Ne yedik ya? Hala çiçekçiyiz, hala 2000 model Peugeot kullanıyoruz. Neyimiz var ya? Kim kimi yedi ya? Herkes herkese bir şeyler söylüyor yani. Ha Bursaspor'un hali de ortada işte.
Çok teşekkür ediyoruz. Selim Bey, size alalım. Çok teşekkür ederim.
Söyleyeceklerim bu kadar.
Buyurun. Tribün liderinden Selim Kurtulan yanımızda. Evet Selim Bey, genel kurulu var yaklaşan bir neler söylemek istiyorsunuz? Yeni başkan adayı tanıtıldı.
Yani genel kurul var. Bursa'nın sahip çıkması lazım bu genel kurula ama ne yazık ki görüyoruz. Bursa sahipsiz.
Hani sahipsiz kalmış. Burada da Raşit Barışıcı adaylığını koymuş. Burada da imza kampanyası var. Biz de geldik, destekliyoruz. Ondan sonra başka aday da şu ana kadar yok. Görmedik, duymadık. Bir tane arkadaşımız çıktı. Ben adayım, sahipsiz bırakmam dedi ama buradan sesleniyorum öncelikle. İbra olmadı. Olmadığı halde aday oluyorlar. Nasıl Surat, nasıl Murat, Hacı Murat, ben anlamıyorum yani bu işleri. Yani nasıl diyeyim ya? Yetmedi herhalde bu spordan aldıkları. Bir daha aday oluyorlar. Yani biz güzel, temiz insan istiyoruz. Bu sporu iyi idare edecek, namuslu insanlar istiyoruz. İbra almayan bir kişi bir daha tekrar aday oluyor. Aday olmaya kalkıyor. Biz kınıyoruz bunları. Kınamaya da devam edeceğiz. Biz bu sporluyuz. İmza buraya yaklaşık 100-150 kişi falan arkadaş geldi. İşte imzalar toplanıyor. İnşallah Allah'ın izniyle Bursaspor'a faydalı oluruz. Hani iyi bir ekip olur. İyi bir çalışma olur. Başka söyleyecek lafımız yok yani.
Teşekkür ederim.
Yani.
Necmi Bey, size alalım. Evet Necmi Bey, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Genel kurul öncesi başkan adayımız açıklamada bulundu. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Öncelikle Raşit Barışçı ve yönetimini tebrik ediyorum. Sahipsiz kalan Bursaspor'a sahip çıkma gayret ediyorlar. Ellerini taşın altına koyuyorlar. Bursa'da bu kadar iş adamı, sanayici varken, BTSO varken insanların Bursaspor'dan kaçmasını bir türlü anlayamıyorum. Tabii onların da bir mazeretleri var. İşte geliyoruz, Bursaspor'un parası nereye gidiyor, İşte göremiyoruz gibilerine. Herkes birbirini hırsızlıkla suçluyor. Ama şu bir gerçek, her zaman olduğu gibi buraya gelen taraftar olan arkadaşlar, kongreleri ellerini taşın altına koyup Raşit Barışçı ve yönetimine Bursaspor kayyuma kalmasın diye imzaya geldiler. Ben öncelikle gelenlerden Allah razı olsun diyorum. Biz kimsenin adamı değiliz. Raşit Barışçı beyefendiyi önceden tanıdığımız için, Bursasporluğunu bildiğimiz için eski iş adamı, sanayicidir kendisi. Çoğu insan belki de unutmuş olabilir ama biz unutmadık. Bursaspor'a çok yardımları olmuştur. Çoğu platformda destek olmuştur. Böyle bir insanları Bursaspor'u kazandırmak varken, sahip çıkmak varken, yani alt tarafı bir imza atmaktan insanların korkmasını veya imza attığı zaman birinin adamı olması demek anlamına gelmez. Ben Bursasporluyum. Elimi vicdanıma koydum. Bursaspor kayyuma, Bursaspor ne bileyim hiç tanımadığımız bir insanlara kalmasın diye. Yönetim kurulunun listesini az da olsa gördüm. Gerçekten de Bursasporlu ön planda insanlar var. Biz bu insanlar ellerini taşın altına koyuyorlar. Bu kadar borcun altına başlarını koyuyorlar. Bırakın vücudu komple başını koyuyor. Ya bu insanlara sahip çıkalım. Başka Bursaspor yok.
Bugün Özlüce'de de biliyorsunuz toplandık. Aileler oradaydı. Bursaspor her geçen gün eriyor. Erimesine müsaade etmeyelim. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız, Sayın Valimiz, Emniyet Müdürümüz, BTSO, buradan özellikle BTSO'ya zaten İbrahim Burkay Başkanımıza sesleniyorum. Bakın başka Bursaspor yok.
Kendisi de TFF'de
Evet, Türkiye Futbol Federasyonu'nda bizi temsil ediyor. Ama bir şey dikkatinizi çekiyorum bilmiyorum da Bursaspor'u son yıllarda TFF'de Bursa şehrini temsil edenlerin hiçbiri Bursa'yı, Bursaspor'a, Bursa şehrine sahip çıkmıyor. Biz TFF'de Bursalı insanlarımız olduğunda bile 9 maç ceza almış insanlarız. Yani bir paçavra yüzünden 9 maç, yani 7 maça indi gerçi de takımımızdan, çocuklarımızdan, gençlerimizden, Bursaspor'umuzdan uzak kaldık. Gerçekten de her platformda Bursaspor sahipsiz ve sahipsiz bırakmamak için mücadele ediyoruz ama bizim de belirli bir gücümüz var. Yeniden tekrarlıyorum. BTSO Başkanımız İbrahim Burkay, Emniyet Müdürümüz, Sayın Valimiz, Ali Nur Başkan, diğer belediye başkanları da Mudanya, Gemlik, Orhan Gazi, aklınıza kim geliyorsa. Bakın başka Bursaspor yok. Birkaç ay sonra seçim var. Ben hangi siyasi partiye gönlümü verirsem vereyim, kim Bursaspor'a faydalıysa benim için odur yani. Eğer Bursaspor'a faydası olmayacak insanlar destek vermezse biz de belediye seçimlerde görüşürüz inşallah. Teşekkür ederim.
Evet, taraftarlarımızın görüşlerini aldık. Bir yayınımızın daha